İzleyelim bakalım ne oluyor hayatta, gündemde. Hadi bak.
Ben mağara buldum. Arkadaşlar büyük ihtimal göremiyorsunuz ama şimdi size ışık yapacağım daha iyi görün diye. Ben de göremiyorum ama benim yanımda ışığım var, o yüzden göre...
Ya böyle
görebiliyorum.
Romantik.
Geldiler. Son hazırlıklarını gerçekleştiriyor ve günün en önemli konularından bir tanesi tabii taraftarların buradaki varlığı.
Refleks iyi bir şey hacı. Bak bende bir baba refleksi var. Size yemin ediyorum Bihteri koyuyor koltuğa bazen. Bak saliseleri böyle slow motion yaşıyorum Bihter düşecek gibi olduğu zaman. Baba refleksi çok başka. Onu nasıl yaptın amına koyayım? Kurbağayla bir ilişkisi var. Ananı sik. <laughs> Ne alaka müzik ya?
Yes, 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 yes. No, no.
Aaaa! Ananı sikim, hakikaten Survivor adaya veda eden sesi çıkıyor. On beş coin sat, pazartesi günü hayran grubundasın.
Beyler selamünaleyküm. Arabadan anlayan varsa bir sorum olacak. Şu yan koltuğu nasıl dolduracağız?
beş eksi yirmi dört.
Allah kimseyi yalnızlıkla sınamasın.
E, <laughs> otuz bir tane otuz bir tane yedin. E, Cemciğim.
O sonuncuyu yemeyeceksin.
<laughs> Sonuncuyu yemeyeceksin.
Aga be, rahmetli be. Gerçekten güzel. Merlis, çok teşekkür ederim. Sen mi attın, başkası mı attı göremedim ya. Merlis çok sağ ol.
De iki bin dolar yazmıyor ama.
Son oyuncu.
bin beş yüz yazıyor.
B'ye gitsene.
Neden herkes iki bin falan diyor ya?
Nerede ki bu adam? Nereye kayboldu?
O biti bastıysan söyle.
Abi?
İtiraf etsin oğlum. Bastın mı? Bu işin içinde misin lan?
O ne lan amına? <laughs> Ayakkabıyla mı durdurmuş motoru? Karma. Kız mıydı erkek miydi?
Yumuşak G.
Oy. Evet. Onun avradını. Mallık nedir? Neden yapılır?
Kaç bin takipçin var seni düzenli olarak takip eden?
Milyon.
Anlamadım.
Yani milyon. Ee...
Ne yapıyorsun?
Usta samimiyetimiz varsa seni.
Neler bana küfür edince niye mutlu oluyorsunuz?
Hoşumuza gidiyor.
Hoşuma gitti bir an ya.
Ne yapıyorsunuz usta?
İyi kanka sen ne yapıyorsun?
This guy, number one bullshit guy. He do the wee woo.
Pati herkese yürüme be.
And the next trick is called the hospital flip. Why is it called a hospital?
Anneni siki. Dram. Alternatif klip.
It's better this way. We'd hurt each other with the things we want to say. We could have been so good.
Oy.
Hep bütün kızlar aynı gelmeye başladı bu videodakiler ya. Az önce kimiydi diye baktım yani.
I did my dance one time on TikTok and went viral with it.
<laughs>
Surprise, surprise, motherfucker! The king is back!
Adam var ya altına sıçtı korkudan. Oy zevkli. Ha bunu biliyorum ya.
One H P.
Helal olsun sana Seyit.
Volkan Akgül, Mert Erdoğan, Ali Şahin, Tufan Deveoğlu.
Evet.
About my well-being, I don't dance, don't ask, I don't need a boyfriend, so you can't go back.
Survivor'daki kız sandım lan bunu. Aycan'a benziyor. Aga. Çok erken abi. altı dakika mı yani videomuz? Yok. Araba sarmıyor. Karma karışık vardı. O, o güzel yeni bölüm attıysa o daha bir oturaklı hocam. Şu kanal mıydı? Amına koyayım biz de kimin videolarını sevsek atmıyor amına koyayım. <coughs> Yok. Yok. Abi çekiliş ne zaman olacak demiş. Maç başladığında, turnuva başladığında çekilişleri de başlayacağım arkadaşlar. altı tane altı yüz altmış U C'miz var. yirmi kişiye skin vereceğiz. Ee, ve her attığınız canlı yayın boyunca on beş coins'te hayran grubu veriyoruz. on beş coin satıyorsun amına koyayım. Şöyle tutuyorsun abi. Göster bana like'ı. Like nereden ama? O ne lan, hep bende pahalı şeyler çıkıyor. Ucuz bir şey yok mu? Ha. Şerefe atıyorsun üç tane. bir, iki, üç tane şerefe atıyorsun aga. Pazartesi günü hayran grubu geliyor. Normalde otuz coins. otuz coins bu arada iki lira yapıyor. Daha da indirdik. yetmiş sekiz kuruşa bir ay hayran grubundasın.